Merhaba sevgili İkizler Burcu. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 27 Kasım haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu ikizler olan tüm ikizler burcu. Niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Kupa şövalyesi, kupa sekizlisi, değnek üçlüsü, ermiş kartı, joker, kılıç dörtlüsü, kılıç şövalyesi, şeytan, kılıç beşlisi ve kupa ikilisi. Evet sevgili İkizler Burcu, bu hafta duygusal bir şeye başlıyorsunuz gözüküyor. Kendi isteğiniz üzerine artık bir şeylere gittiğiniz gözüküyor. Yani bir hayallerinizi gerçekleştirmeye doğru bir yol alıyorsunuz gözüküyor. Ama mutlusunuz yani. Bir şeyleri yaptığınızın, başarmış olmanızın mutluluğunu da yaşıyorsunuz. Hani bir yer burada yaşayacağımı yaşadım, burada yapacağımı yaptım dediğiniz bir durumunuz var. Nasıl olabilir? Vereceğim örnek. Belki emekli oldunuz, artık ben bu işten çıkacağım, artık bitti. Buraya artık sevgiyle veda edip önüme bakmalıyım. Başka bir hayata, başka bir hayallere, başka bir ufka başlamanın heyecanı, sevgisi var. Veya da bir ilişkide sevgiyle bitirmiş olabilirsiniz bir ilişkiyi. Mutlusunuzdur ama artık bir şeyler yoluna gitmiyordur. O ilişkiyi bitirip artık kendi hayatıma, Kendi hayatıma yeniden bir yol çizmeliyim. Burada yaşayacağımı yaşadım, yapacağımı yaptım. Karşılıklı sevgiyle anlaştık, ayrıldık dediğiniz bir durum olabilir. Ve sıkı sıkıya bir hayallerinize sarılabilirsiniz. Bakın kupalar duygular demek, duygusal olarak bir şeyi tamamlayıp gittiğiniz gözüküyor. Yeni heyecan, yeni macera, yeni düşünce ve sevinçle, sevgiyle başlıyorsunuz aslında. Bakın hep hayallerden bahseder. Ve siz sezgiler ermiş sezgisel demektir. Biliyorsunuz yani ben burada mutlu olurum dediğiniz sıkı sıkıya tutunduğunuz hayalleriniz var. Ben bunu yaparsam mutlu olurum. Yani ben bu ilişkide mutlu olurum veya ben bu şehirde mutlu olurum veya da ben bu işte mutlu olurum dediğiniz bir hayalleriniz var. Sıkı sıkı sıkıya tutunuyorsunuz ve sıfırdan bir başlangıç yapacağınız gözüküyor Joker kartıyla. Yani daha önce tatmadığınız, hep hayalde kalan bir hayalinizi gerçekleştireceğiniz gözüküyor bu hafta sevgili izleyicilerim. Altı yorumları beklerim. Böyle bir uzun zamandır yaşamak istediğiniz bir hayaliniz varsa, çalışmak istediğiniz bir iş olabilir veya da bir konum olabilir veya da artık atanmak istiyorsunuzdur da atanabilirsiniz veya istediğiniz bir ilişki vardır. Onu hayatınıza alabilirsiniz. Size teklif gelebilir veya siz teklif edebilirsiniz. Böyle bir ilişkiye başlayabilirsiniz ama bildiğiniz bir şey, yani biliyorsunuz, içinizde hissediyorsunuz. Uzun zaman planını kurmuşsunuz ama yeniden yeni başlıyorsunuz sıfırdan. Daha önce tatmamışsınız ama hayalinizi gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Ya bir ortaklı iş ya da bir gönül ilişkisi, sıfırdan tatmadığınız bir şeye başlayacağınız gözüküyor ama çok dua etmişsiniz. Bakar mısınız? Kupa prensinin, kupa şövalyesinin altına kılıç dörtlüsü gelmiş. Çok dua etmişsiniz bu ilişki için. Hani ne zaman gelecek bu ilişki veya ne zaman gerçekleşecek bu işim veya ne zaman gerçekleşecek bu atamam, ne zaman gerçekleşecek bu projem, hayallerim, ne zaman gideceğim ben bu şehre, bu şehirde yaşamak istiyorum dediğiniz bir dileğiniz varmış. O kadar öfkelisiniz ki bir türlü gerçekleşemedi, bir türlü olmadı, bir türlü başaramadım, yapıyorum yapıyorum, her şeyde denedim ama olmadı dediğiniz bir durum olacak gibi gözüküyor. Bu yüzden de biraz şımaracaksınız, egonuz artacak gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Yalnız bu birileriyle tartışırsanız tartışmamaya özen gösterin. Çünkü bazıları sizin bu hayallerinizi sanki istemeyecek. Hani neden gidiyorsun o şehre veya neden o ilişkiyi hayatına alıyorsun veya da neden bu işe başlıyorsun? İşin zaten güzeldi, ne gereği vardı diye sizi manipüle edecekler, istemeyecek insanlar var. Size engel olacak, vesvese verecek. Hayır, geri vazgeç bu hayalinden. Bu işi istemiyorum, burada bu şehirde yaşamak istemiyorum veya bu ilişkiyi hayatına almak istemiyorum, almanı istemiyorum diyen birileri var sevgili izleyicilerim.
Sizin her şeyinize mani olacak. Yani yapmak istediğiniz hayaliniz her neyse mani olacak. Gitme diye, gitme. Bir türlü gitmenizi istemiyorlar. Hayallerinize doğru gitmenizi istemiyorlar. Sizi manipüle edecekler ama siz bildiğiniz yoldan şaşmayacağınız gözüküyor. Ve o ilişki mi, ortaklaşa iş mi, bir anlaşma, bir el sıkışma mı, her neyse onu gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Ve sıfırdan her neyse bu anlaşmayı gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Sevgili izleyicilerim, şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ve alta yorumlarınızı bekliyorum. Herkesin manipüle etmesine ve itiraz etmesine karşılık sizin bu anlaşmayı, bu ilişkiyi her neyse yani gerçekleştireceğiniz gözüküyor. O kadar kişilerin itirazına rağmen helal olsun diyelim size. <laughs> Ve bu hafta da biraz cinsel isteğiniz artabilir. Belki de bu yüzden de bir hayatınıza ilişki almak istiyor olabilirsiniz. Veya da biraz şımarık olabilirsiniz. İstediğimi gerçekleştirdim diye biraz şımarabilirsiniz. Hani şeytan kartı 3 anlamı var. Üçünü de saydım. Hangisini kabul ederseniz sevgili izleyicilerim, başardım, her şeye rağmen başardım diye de ego yapabilirsiniz, şımarabilirsiniz. Ego dedim, ego çıktı, gördünüz mü? <laughs> Demek ki iş konusunda kendi bildiğimden şaşmam dediğiniz bir konuyu başaracaksınız ki ego yapacaksınız, şımaracaksınız. Ama bazen ego da lazım tabii ki, başardığımız konuda kutlamalıyız ki biraz nefsimiz de sevinsin, mutlu olsun. O kadar plan proje yapmışız, hayatımızı almışız, şımarmayı da hak etmişiz değil mi? Evet, ego kartı yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceler. Evet, bu hani sizi manipüle edecekler, kavga edecekler, gitmemenizi isteyecekler ya bir iş konusunda, belki şehir değişikliği, belki yurt dışı değişikliği, belki bir iş değişikliği varsa sürekli yanlış düşünüyorsun, yanlış yapıyorsun, daha bak yeniden başlayacaksın, yeniden bir hayat kuracaksın, bu senin yaptığın düzenini bozacaksın. Bozma bir türlü hayatını, yaşantını desin manipüle edecekler ya, belki hatta kavga bile edecekler. Yanlış düşünüyorsun diye sizin aslında arka planda size yanlış düşündüğünüzü söyleyecekler ama hani sen para için, maddi şeyler için iş değiştiriyorsun veya şehir değiştiriyorsun, ne gerek var diye hep olumsuz düşünce göstereceklerse ona rağmen siz hayır diyeceksiniz. Ben orada Rahat edeceğimi biliyorum dediğiniz yerde toprak sekizlisi hemen size destek atıyor ve diyor ki toprak sekizlisi becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Yani aslında sen orada sıfırdan başlayacaksın ama orada alabildiğin ne varsa al, öğrenebildiğin ne varsa öğren ve ne kadar yetenek sahibi olursan, ne kadar beceri kazanırsan bu senin hakkında hayırlısı olacak, ödüllendirileceksin diyor öğrendiğin her yer. Yani aslında gittiğin şeyin uzun vadeli planlar yaptıysanız ödüllendirileceksiniz. Fazlasıyla alacaksınız hakkınızı. Biraz zor olacak. Dövüş, çekiş, kavgayla belki gideceksiniz. Bir yerlere zorla gideceksiniz ama insanlar istemese de etrafınızdaki aileniz, eşiniz, çocuklarınız, dostlarınız belki istemeyecek bir şeyler yapmanızı, sizi hep acaba yanlış mı yapıyorum düşüncesini sağlayacaklar, olumsuz düşündürecekler ama senin diyor yeteneğin varsa ve bu işi yapacağına inanıyorsan, güveniyorsan, sapasağlam ayağını bastıysan yerlere başarıyla gerçekleştireceksin diyor. Becerikli iş ödüllendiriliyor çünkü. Ödüllerini alacaksın diyor sevgili izleyicilerim. Her neye rağmen hayallerini bırakma. Eğer ki iyice didik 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 dediysen bu hayallerini kağıda düzüp artısını eksisini hesapladıysanız harika bir iş başaracağınız gözüküyor. Yalnız kavgayla biraz insanlar istemeyecek, yani insanlar mutlu olmayacak etrafınızdakiler ama siz mutlu olacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ateş asıyla ilginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Evet, sıfırdan bakın hayatınız değişecek. Güzel bir anlaşma gözüküyor demiştim. Demek ki güzel bir fırsat size teklif gelecek. Size belki ilginç gelecek. Acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım ama o kadar iyi düşünün ki, ermiş kartıyla o kadar iyi düşünün ki manipüleye uğramaya dikkat edin. Eğer ki sağlam bir karar verip de dediğim gibi artıyı, eksisini, artısını öyle iyi ayarlarsanız kariyerinizde çok güzel ilerleme gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bu fırsatı kaçırmamaya çalışın ama mutlaka nasıl yaparım, nasıl ederim, hani her şeyin olabileceğini, olamayacağını, hani olumlusunu, olumsuzunu, artısını, eksisini iyice ayarladığınız süre içerisinde harika bir kariyerinizde ilerleme fırsatı var ve de ödüllerinizi alacağınız gözüküyor. Bu zamana kadar neyle uğraşıyorsanız, ne işle uğraşıyorsanız yeteneğiniz üzerine onun artık ödüllerini toplama zamanı gelmiş sevgili ikizler. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız. Bu gibi hikayeleriniz varsa alta benim hikayem diye yazarsanız çok mutlu edersiniz beni sevgili izleyicilerim. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili ikizler.